İyi günler. İleri seviye oyuncuların on üçüncü haftasındayız bugün. Ee, anlatmaya çalışacağım el e, alternatif yani turnuvaların, yani salgın dönemindeki kulüplerde oynanamayıp büyük turnuvaların yapılamayıp artık ekrandan izleyebileceğimiz, oynayabileceğimiz şekilde turnuvalara alternatif turnuvalar deniyor. New Competition serisinden Nisan ayında oynanmış bir el. Debaton ile Mos takımları arasında Üçü, oynanan üçüncü alt yeni kompetisyon turnuvasında yine üçüncü roundda oynanmış bir el. Bu elde kuzeydeki Hoftaniska İsveçli bir kara açıyor. İki pastan sonra bir kara açıyor. Sağı, pardon solu yani doğu bir sansı diyor. Ee, siz batı körlerini göstermek için transfer konuşması yapıyor. İki karo. Hoftaniska'da üç karoyla tek renkli eli olduğunu anlatıyor ve kuvvetli eli olduğunu anlatıyor. Bas Drijver transferi alıyor üç körle. Güney bu sefer Thomas Charlsen üç pik ile bir de şansımı deneyeyim diyor. Solu dört kör, yani transfer eden dört körü çıkıyor. Ama ortağı üç tane pikle sekiz kart piki bulduğundan memnun. Değerli olduğunu düşündüğü eli haklı olarak değerli olduğunu düşünüyor. <coughs> Pardon. dört pik diyor. Bas Drijver ortağında zon puanları bulacağına inanarak Brink'te Kontrol atıyor. Ve ortağa tek karosunu çıkıyor. Ee, bunun tek olduğunu fark eden sadece, bilen sadece biz değiliz tabii, görüyoruz ama deklaran da biliyor. Charlsen de biliyor. Karasını giriyor yerde. Ve bir karada kendisi çeviriyor. Sağ ruaya girince çakıyor. Kör üçlüsü, pardon, ikinci karosu var. E, alıyor karo ruasıyla, yerin kozlarını kısaltmak amacıyla kör ruasını oynuyor. Siz çakıyorsunuz. Pikasını da çekiyorsunuz. Yani e, çakaları azaltmak amacıyla pikasını da çekip kara damını oynuyorsunuz. Ama sağınız çakmayıp bir tane tref atıyor. Siz de bir kör atıyorsunuz. Ama batı çakıyor. İkinci kozu varmış, çakıyor. Ve tür ufak tref oynuyor. Ufak tref oynayınca bir fırsat olacağını düşünüyorsunuz bunu. Yerden ufak verip e, Doğu'nun valesini damıyla alıyorsunuz. Rua trefi oynamış olsaydı fark eder miydi ona bakacağız. Ona da bakacağız. Elden alıyorsunuz. Yere bir tane kör çaktırıyorsunuz. Dam karıyı çekiyorsunuz. Çakmayınca bir tane daha kör atıyorsunuz. E, karoya devam edince çakıyor. Ne yapacaksınız? Üste çakıp karoyu oynuyorsunuz. Şey, trefasına gidiyorsunuz. Karo oynarken, o alıcı kozuyla çakarken siz kaybınızdan kurtuluyorsunuz. Trefua çak olsaydı ne yapacaktınız? Trefua yani küçük dönmesi de trefua dönmesi olsaydı. Asla alacaksınız, kara, kara çevirip kontrolü de yapacaksınız gene. Bu defansa bir avantaj sağlamayacak ruha dönmesi. Doğu çakarsa bile üste çakar. Yere bir kaybınızı çaktırırsınız ve kara oynarsınız.
Debotto'nun Mos'u, yani iki güçlü takım arasında yapılan bu maçta on altı nokta yetmiş üç V P'ye, Victory Point'e karşı üç nokta yirmi yedi Victory Point'le Mos'u yendiği bir maçtı bu. Görüşmek üzere.